Öncelikle melis nokta com'dan herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey gayet iyi ve gayet yolunda ilerliyordur. Ben Canel, sizler sayesinde her gün aslında farklı yorumlarda buluşmak, farklı farklı yorumlar yapmak benim için de mutluluk ve keyif verici. Ramazanınızı kutlamak istiyorum. Bu dönemler enerjilerin ciddi manada yüksek olduğu ve çok da aslında farklı potansiyeller yakalayabilecek olduğumuzda dönemler. Bu dönemleri sizlerle birlikte okumak, sizlerle birlikte yorumlamak, incelemek benim için son derece keyif ve mutluluk verici olacak. Sizlerden ricam sadece şunu unutmayalım. Bu bir kolektif açılım. Net tarihler, daha detaylı yorumlar, daha kapsamlı yorumlar için yirmi dört saat bana melis nokta com'dan Canel ismiyle ulaşabilirsiniz diyorum. Hemen bakalım bugünkü açılımımıza başlayalım. Özellikle aşk hayatınızda önümüzdeki bir hafta on günlük süreç nasıl ilerleyecek sizlerle şöyle bir değerlendirelim istiyorum. Hemen şöyle kartlarımızı alalım, bakalım en güzel etkilerle, enerjilerle sizlerle birlikte değerlendirmiş olalım. İlk olarak tılsım ikilisi kartı, değnek altılısı, değnek kraliçesi ve tılsım onlusu kartlarıyla başlıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki bir hafta on günlük süreç sanki arkadaşlar uzun zamandır e, kartların ihtimallerine baktığımda beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir adım, beklediğiniz bir yerden gelecek bir mesaj, bir arama aşk anlamında ya da beklediğiniz yeni bir insan varsa yeni bir kişi. Yani aslında önümüzdeki bir hafta on günlük süreç, buradan şifalandırma da yapmış olalım. Değnek kraliçesi kartı ile birlikte emek verdiğiniz, çaba harcadığınız ya da gerçekten e, böyle kalpten istediğiniz ne varsa hepsiyle alakalı çok farklı potansiyeller ya da çok farklı enerjiler ortaya koyabilecek bir bir hafta on günlük süreç olacak diye düşünüyorum. Burada baktığımda benim hani özellikle aktarmak istediğim en önemli detay bilhassa değnek kraliçesi kartı ile birlikte en azından anlamış olduğum kadarıyla aslında bir şeyleri gerçekten hak etmişsiniz. Ya da hak etmediğiniz şeyleri yaşadığınız e, durumlara rağmen şu an gerçekten hak ettiklerinizi almanın tam aslında değnek altılısı ve tılsım ikilisiyle zamanı. Ve burada baktığımda ve özellikle önümüzdeki bir hafta on günlük süreç e, sizler açısından ya da genel anlamda hayatınız, hayatınızın gidişatı bu gibi temalar açısından e, son derece yüksek potansiyeller vermekte diye düşünüyorum. Ve en çok aslında benim dikkatimi çeken şey E, sanki e, ne yönde bir şifalanma, ne yönde bir adım, ne yönde bir arama, istek durumunuz, mesaj, adım durumunuz varsa hepsi gelecek. Bunu açık bir şekilde söylemekte fayda görüyorum. Ve birçoğunuz için değnek ası kartı ile birlikte önümüzdeki böyle bir hafta on günlük süreç aslında biraz daha e, sevgili arkadaşlarım e, kadersel bir e, süreç olacak diye düşünüyorum. Şöyle kılıç onlusu kartını da koyalım. Çünkü burada gerçekten geçmişe bir sünger çekmek ve artık özellikle özel bir şey yapmanıza hiçbir şekilde gerek kalmadan daha ziyade kalbinizden ne geçiyorsa onu almak adına çok önemli dönemlere doğru ilerliyorsunuz. Ki şu çok önemli bir şey. Burada beklediğiniz şey birinden bir mesajsa, adımsa ya da bir aramaysa bunu doğrudan ya da dolaylı şekilde, tabii ki kolektif olduğu için e, net olma mümkün değil ama birçoğunuz için net olmak gerekirse, en azından ben kolektifte de kendime güveniyorum. Birçoğunuz için beklediğiniz adım, arama, mesaj, bunları doğrudan ya da dolaylı olarak alabileceğiniz bir dönem. Ama şunu söyleyeyim. Değnek ası kartı ve kılıç sekizlisiyle birlikte sizlerin burada yapmanız gereken şey aslında sadece şöyle bir geri çekilip izlemek olacak. Bu çok mantıklı ve çok da güzel bir şey. Çünkü burada artık bir şeyler için özel bir çaba göstermenize, özel bir takım hamlelerde bulunmanıza asla gerek yok diye düşünüyorum. Daha ziyade zaten evren artık ne bekliyorsanız ya da gerçekten hak ettiğiniz, düşündüğünüz ne varsa onu size verecek. Şöyle de olabilir, ben bir adım beklemiyorum ama birisinin bir duyumunu almak istiyorum. Örneğin bir ayrılık duyumu almak istiyorum. Bu da yaşanabilir. O yüzden dediğim gibi çok önemli bir bir hafta on günlük sürece doğru ilerliyorsunuz ki Joker kartı, kupa ikilisi kartıyla bence hayatınızın aşkını tam anlamıyla bulup çok önemli görüşmeler, buluşmalar, karşı karşıya gelmeler, yani şu kartlara bakar mısınız? Ve artık bence evliliğe doğru uzanan ya da ciddi ilişkiye doğru uzanan bir beraberliği sonuna kadar yaşayacaksınız. Ama değnek şövalyesi şunu gösterir: acele etmeyin. Yani biraz daha bence zaten hani evren artık size e, hak ettiğinizi, kalbinizden, gönlünüzden geçen ne varsa hepsini çok net bir şekilde verecek. Ama sizlerin burada yapması gereken şey sadece zamana bırakmak. Çünkü e, zaman gerçekten e, çok sizler açısından özellikle fayda sağlayacak ve hiç beklemediğiniz kadar güzel etki ve güzel enerjileri size getirecek diye düşünüyorum değerli dostlarım. Şu son kombinasyonu gerçekten çok çok sevdim. Buluşmalar, görüşmeler, adımlaşmalar ve hayatının aşkını bulmalar çok çok yakın diyorum. Yeni başlangıçlar Joker kartıyla sıfırdan başlamalara da hazır olun.
Alev tarot kartlarından alacağım. E, farklı destelerden de yararlanırım. Özel açılımlar için bana ulaştığınızda melysid nokta com'dan Canel'cim e, şu deste veya konuşma kartları derseniz yardımcı olacağım. E, evet, hasret kartı, yani sizin hasretinizi çeken biri olabilir. Sizin hasret çektiğiniz bir durum olabilir. Çok isteyip arzuladığınız bir şey olabilir ama burada diyorum ya, bir belirsizlik, sessizlik, gizem, bir anlaşmazlık, böyle bir anlaşılmazlık enerjisi olduğunu görebiliyorum. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, artık bir şeyler gerçekten istediğiniz şekilde ve tam anlamıyla da aslında en olması gereken şekilde netlik kazanacak diye düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki dönemler sizler açısından hiç beklemediğiniz kadar verimli etkiler, verimli potansiyeller verirken aşk hayatınızı bana kalırsa kökten değiştirecek dönemlerde olacak. O yüzden niyetlerimizi de özel açımlarda da hep söylerim. Niyetlerimizi de alalım. Ben sizler için de en iyisine niyet ediyorum. Hemen şöyle konuşma kartı seçeceğim. İki tane. İstediğinizde odaklanabilirsiniz. İsterseniz her ikisine de odaklanabilirsiniz diyorum kıymetli dostlarım. Şöyle koyalım. İlk olarak birinci kartı seçen arkadaşlar için baktığımda seni çok çekici ve güzel buluyorum. Bu tarz bir mesaj aldık. Yani arkadaşlar burada özellikle açık konuşayım. Tam anlamıyla hayallerinizdeki insan geliyor ve sizi hayal eden bir insan geliyor. Bu çok önemli bir şeydir. O yüzden çok kritik bir bir haftalık on günlük süreç. Aman diyorum, dikkat. İkinci kartımıza bakalım. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Evlilikle alakalı yüksek enerjiler, eski ilişkinizle alakalı bir düşünceniz, o niyetle dinliyorsanız problemlerin ortadan kalkması gibi bir mesaj alabiliriz. Şifa olsun. Melysid nokta com'dan yirmi dört saat Canel ismiyle bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.